Şu sıralar virüslerle, mikroplarla herkesin başı dertte. Havalar da soğuk malum. Bu nedenle çoğu kişi kar yağışını bekliyor. Çünkü eskilerden gelen bir inanış var. Kar mikropları kırar, ortalık temizlenir gibi. Ama bu yaygın inanışa karşı uzmanlar kar mikropları kırmaz diyor.
Kar her zaman iyidir yani. Havanın mikropları öldürür biliyorsun. Sağlık açısından iyi.
Mikropları öldürüyor işte. Mikropların temizlendiği düşüncesi var.
Peki bu düşünce ne kadar doğru?
Kar ve soğuk havanın mikropları kırdığına yönelik inanış hatalıdır.
Hastalıklar soğuk havada yayıldığına ve çoğaldığına göre kırmıyor olabilir bence.
Hastalıklar arttı, herkes kar yağışını beklemeye başladı. Çünkü çoğu kişi karla birlikte hastalıkların azalacağını, virüslerin kırılacağını düşünüyor. Hastalığa neden olan şey havadaki virüsler ve sanılanın aksine yağan kar o virüsleri kırmıyor. Hatta uzmanlara göre soğuk havada bu virüsleri daha kolay kapıyoruz.
İnsanlar kar yağdığı zaman daha çok iç ortamları kullandığı için ve daha çok birbiriyle teması olduğu için de enfeksiyonların sıklığında bir artma olabilir.
Zaten mukozal bariyeri soğuk nedeniyle tahrip olmuş kişilerde çok daha rahat bir biçimde hastalık oluşturabilir.
Uzmanlara göre karlı havalarda da mikroplara karşı daha dikkatli olmak gerekiyor.
Maalesef korunmanın tek şeyi gene <laughs> maske, mesafe, kendimize dikkat etmekten başka çare yok.
Kendinizi koruyacaksınız ki mikrop olmayacak. Karla da ilgisi olduğunu hiç zannetmiyorum.